Aşkım bütün manav eşyalarımızı aldım.
Tamam aşkım, şimdi bitti mi yani? Her şeyi aldın mı?
Aynen bir tanem. Bütün her şeyi aldım, ödeyebilirsin.
Tamam aşkım, ödüyorum. Mahmut ne kadar tuttu?
Anne Sakar 400 TL tuttu.
400 TL mi?
Anne hele ne şaşırdın da o kadar eşya aldınız.
Aşkım ne diyor bu?
Bilmiyorum bir tanem valla, galiba ödeyeceksin.
Aynen aşkım ya, of ya. Bir kıyafet aldık diye var ya manava da uğradık.
Aşkım ne yapalım ya valla, evde yiyecek yok.
Doğru söylüyorsun bir tanem ya. Neyse tamam Mahmut, veriyorum ya. 1, 2, 3, 4. Tamamdır, al bakalım Mahmut 400 TL.
Anne çok teşekkürler. Hadi bir daha bekleriz.
İnşallah Mahmut inşallah. Neyse aşkım gel beni takip et, eve gidiyoruz.
Tamam bir tanem, hadi eve gidelim.
Hadi gel aşkım. Of arkadaşlar ya. Vallahi bir şapka aldık diye var ya arkadaşlar. Bana yapılan şeye bakın ya.
Aşkım bir şey olmadı ya, sadece bir şeyler ödedin.
Aşkım nasıl olmaz? 400 TL az para değil ki.
Doğru söylüyorsun bir tanem ya, özür dilerim.
Önemli değil aşkım, önemli değil. Çocuğumuz için yapıyoruz bunları zaten.
Aynen aşkım, anlıyorsun beni.
Aynen bir tanem. Arkadaşlar bugün oğlumu tabii ki arkadaşlar Luna Park'tan alacağım. Luna Park'a göndermiştim.
Aşkım ya, bana neden söylemedin?
Aşkım çünkü biz alışverişe çıktık. Oğlum da evde sıkılmasın diye para verdim, Luna Park'a gönderdim.
İyi yapmışsın bir tanem, iyi yapmışsın.
Tamam aşkım. Neyse neyse gel bakalım. Biz zaten dün yemeğe çıkmıştık. Oğlum da bugün eğlensin, doğru değil mi yani?
Bence de doğru aşkım ya, arkana bak bu arada.
Bakayım bir. Ha, bu ne aşkım?
Bilmiyorum bir tanem, kalbe benziyor.
Aynen aşkım, kalbe benziyor. Şöyle bakalım bakalım arkadaşlar. Ana! Burada fakir kalp var, zengin kalp var.
Aşkım o zengin kalple fakir kalp ne alaka?
Bilmiyorum bir tanem. Galiba zengin kalbe ya da fakir kalbe girmemizi istiyorlar.
Aynen aşkım. Sence hangisine girmeliyiz?
Bilmiyorum bir tanem. Neyse gel ilk önce bir eve gidelim de önce bir rahatlayalım. Arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne Sakar hoş geldin. Bize içecek ver.
Tamam Mahmut, içecek vereceğim. Aşkım sen eve gidersin değil mi buradan?
Hayır bir tanem, biraz dolaşacağım.
Tamam aşkım sen burada dur. Ben biraz içecek satayım.
Tamam bir tanem.
Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi ne içeceği istiyorsunuz söyleyin.
Anne ben bir tane smoothie istiyorum çilekli.
Ben de bir tane çikolatalı.
Tamam tamamdır, hepsini hallediyorum. Neyse arkadaşlar şöyle eşyalarımızı alalım. Eşyalarımız şuradaydı. Zaten varmış ki arkadaşlar bir tane çikolatalı bir tane de milkshake. Alın bakalım hanginizdi?
Anne benim bir ortadaki.
He, ben de solundaki.
Tamamdır. Al bakalım bu senin. Bu da senin. Canınız falan isterse de buraya bir tane daha koyuyorum. Bunlar da içersiniz artık. Şöyle koyayım. Bir dakika dur şunu koyayım. Şöyle hop tamamdır. Buraya çay da koyuyorum. Çay da içersiniz. Canınız isterse tabii.
Anne içeriz tamam lan Sakar. Vallahi çok iyi olur.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Dükkan size emanet. Hadi Allah'a emanet olun.
Ana tamam dükkan bize emanet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Neyse gel bakalım aşkım.
Geliyorum bir tanem.
Tamam aşkım. Bakalım bakalım arkadaşlar bugün belgesellerde ne varmış? Şöyle haberlere bakalım arkadaşlar. Aa, televizyon açılmıyor. Bir dakika ya nasıl? Televizyon açıl. Allah'ım yarabbim televizyon açılmıyor. Ne yapacağız?
Aşkım bütün teller kopmuş.
Nasıl teller kopmuş?
Bilmiyorum bir tanem. Valla televizyonumuzun bütün telleri kopmuş yani o yüzden açılmıyor.
Nasıl ya? Galiba buradaki kalpten dolayı.
Aynen aşkım, oradaki kalpten dolayı şu anda televizyonumuz çekmiyor.
Ne yapacağız aşkım?
Oradaki kalbi gözetmemiz lazım. Orada galiba birileri var.
Aynen aşkım aynen. Orada birileri var. Neyse gel. Hemen bir silah alalım o zaman.
Olur bir tanem, hadi gidip alalım.
Hadi gel. Vallahi arkadaşlar elimde bir tane bile silah kalmadı ya. Şimdi gidelim arkadaşlar bir silah alalım. Umarım arkadaşlar silahımız vardır ya.
Hadi gidelim bir tanem silah almaya.
Tamam aşkım hadi gidelim. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi bizim arkadaşlar kaçakçı Mahmut'un yanına gitmemiz lazım. O arkadaşlar farklı farklı silahlar satıyor. Umarım arkadaşlar bize pahalıya patlamaz.
Aşkım bence patlamaz ya.
Bence patlar aşkım ya. Çünkü kazıkçı Mahmut az üstü kazıkçı.
Aynen aşkım, doğru söylüyorsun ya. Yine kazıklayacak bizi.
Aynen bir tanem aynen. Bu sefer umarım güzel silah getirmiştir de bari kazıklanmamış oluruz.
Aynen aşkım, umarım kazıklanmayız.
Neyse gel gel gel. Mahmut biz geldik.
Ana hoş geldin. Sefalar getirdin Kazıkçı Mahmut'un dükkanına.
Hoş bulduk hoş bulduk. Sende hangi silahlardan var?
Ana Sakar mükemmel bir sniper'ım var vallahi 100 TL'ye satarım.
Ne? 100 TL mi?
Ana hele neye şaşırdı?
Vallahi Mahmut 100 TL fazla.
Ana olmaz da vallahi 100 TL.
Tamam Mahmut tamam Mahmut. Of aşkım ya 100 TL diyor.
Aşkım o kadar fazla ama ya.
Of aşkım yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar şöyle 100 TL'mizden aldık. Şöyle hop bir tane bundan alalım arkadaşlar. Bir tane bıçak alalım. Bir tane arkadaşlar hatta 3 tane de bundan alalım arkadaşlar, yani ihtiyacımıza yarayabilir.
Ana çok teşekkür ederim Sakar, hadi bir daha beklerim.
Umarım Mahmut umarım. Neyse aşkım hadi bakalım şimdi girebiliriz.
Aşkım ben korkuyorum.
Ben korkmuyorum bir tanem hadi gel öldürürüz onları ya. Ya yaratık olduğunu da düşünmüyorum yani, kalp bunlar.
Aşkım bence yaratık vardır ya.
Bence de aşkım. Çünkü yani her dediğimiz şeyde yaratık çıktı.
Aynen aşkım valla. Bu arada arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın kesinlikle. Sakar Bebeğe abone olun.
Aynen arkadaşlar Sakar Bebeğe abone olun ne olur ya. İzlenmeniz düştü zaten. Paylaşmayı da unutmayın videoları. Neyse şimdi hangisine girelim yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar şu anda bekliyorum. Sizce fakire mi girelim yoksa arkadaşlar elmasa mı girelim? Hadi bakalım belirtin yorumlarda.
Aşkım bence ilk önce fakirden başlayalım.
Tamam aşkım fakirden başlayalım. Hadi bakalım atlıyorum. Allah!
Tamam arkadaşlar atladım.
Aşkım ben burada kaldım.
Aşkım girirsin girirsin.
Hah, geldim bir tanem.
Tamam aşkım iyi iyi. Ah burada bir kapı var.
Aynen aşkım, kapıyı açabilirsin.
Tamam bakayım. Aa burada zombiler var. Geberin lan zombiler.
Aa!
Gel lan buraya. Oo, Mahmut iyi silah var bir aşkım.
Aynen bir tanem, bir tane sıktın ikisi öldü.
Aynen aşkım. Galiba Mahmut bu sefer kazıklamadı bizi.
Aynen aşkım, Mahmut'a güvenebiliriz artık.
Hayır aşkım ben güvenmem.
Tamam tamam, şaka yaptım ya.
Aşkım hadi gel gezelim bakalım bu tarafları. Aa, buradan nasıl geçeceğiz?
Bilmiyorum bir tanem, sen nasıl geçeceksin oradan?
Bilmiyorum aşkım, etrafımıza bakayım. Aa tamam tamam buldum aşkım. Burada bir eldiven var. Eldiven nereye gitti ya? Ha, tam buraya gitmiş arkadaşlar. Tamamdır. Odunlarımızı alıyoruz. Şöyle fırlatıyoruz arkadaşlar. Odunlarımızı alıyoruz. Şöyle fırlatıyoruz. Böyle arkadaşlar böyle böyle yolumuzu tamamlayacağız. Şöyle arkadaşlar hemen şöyle yapalım bakalım. Allah yanlış koydum. Buraya. Yanlış koyuyorum. Heh, tamamdır. Bunu bir dakika. Bunu buraya. Bunu bir dakika yanlış yaptık arkadaşlar. Bunu buraya. Tamamdır. Oldu oldu oldu. Şöyle. Tamam arkadaşlar güzel güzel güzel. Buradan geçebilirim herhalde.
Dikkat et aşkım.
Tamam aşkım dikkat ediyorum. Şöyle hop atladım arkadaşlar buraya. Buraya da atladım. Buradan umarım geçebilirim. Hop Allah geçemedim. Hayır ya öldüm ya.
Aşkım ben sana dedim ama öleceksin diye.
Tamam aşkım ya özür dilerim. Dinlemem lazımdı seni. Bir dakika arkadaşlar şöyle yol çekmem lazım şöyle. Düşmemem lazım çünkü. Bu şekilde arkadaşlar atalım şu tarafa doğru. Hop attım tamamdır. Umarım bu sefer düşmem arkadaşlar. Çünkü ne desem zor geldi bana biraz. Şöyle hop tamamdır bu sefer düşmedim. Bu ne lan böyle? Ne yapacağım ben burada?
Aşkım ben biliyorum onu.
Sen nereden görüyorsun beni?
Aşkım ben öldüm ya vallahi, seni izliyorum şu anda.
Tamam aşkım. Ne yapacağım burada?
Aşkım şimdi onların üstünden hıp hızlı geçmen lazım. Altı onun bomba dolu.
Tamam aşkım. Şöyle hop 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 hop. Bakalım. Doğru söylüyormuş arkadaşlar. Aşağısı boşlukmuş. Oh, tamamdır aşkım teşekkür ederim.
Önemli değil bir tanem.
Devam edelim bakalım arkadaşlar. Heh, burada zombiler var. Geberin lan zombiler. Geberin. Hayır arkadaşlar bunlar beni öldürebilir. Şöyle geberin lan. Tamam bunu öldürdüm herhalde. Şöyle geber lan. Tamam arkadaşlar bunu da şöyle öldürdüm mü? Bunu da öldürdüm. Allah zombi saldırıyor.
Hayır.
Arkadaşlar az kalsın düşüyordum. Pislik zombi seni. Geber lan. Geber lan. Gel lan buraya gel lan buraya. Öldürmüşüm arkadaşlar. Başka zombi var mı? Hayır tamamdır. Şöyle bakalım sandığa. Oo elmaslara bak. Tamamdır arkadaşlar. Yine paramızı çıkarttık.
Aşkım ne çıktı?
Para çıktı aşkım para çıktı.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Aynen bir tanem. Geliyorum hemen. Şöyle arkadaşlar hop hop hop. Tamam atladık buraya da. Şöyle geri dönelim hemen. Hop buradan arkadaşlar. Allah düşüyordum az kalsın. Neyse. Buradan çıkmanın yolunu bulmam için arkadaşlar şöyle yol çekmem lazım. Böyle. Şöyle koy. Allah be. Şuraya şunu koyacağım. Bunu buraya.
Bunu arkadaşlar şu şekilde koyacağım. Bunu böyle Allah bir dakika yapamadım. Şunu şöyle. Tamamdır. Geçiyorum arkadaşlar, geçiyorum. Şuradan şöyle atlayamadım be. Neyse tamamdır arkadaşlar. Orası da demek ki çok uzakmış. Atlayamadım.
Aşkım neden öyle uğraşıyorsun?
Aşkım neden ki?
Çünkü bir tanem yani normal koysan daha hızlı çıkarsın.
Aşkım olsun ya. Daha eğlenceli böyle. Arkadaşlar buradan da çıktık derken neyse neyse normal blok kıralım arkadaşlar. Doğru söylüyor. Hemen şöyle çıkalım bakalım. Hop tamamdır. Şöyle kır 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 kır. Bu kadar yeterli olur ya, aynen aynen. Bu kadar yeterli olur. Hemen arkadaşlar yaptığımız parkurdan ilk önce bir çıkalım. Daha sonra arkadaşlar aşkımın dediği gibi, yani arkadaşlar sevgilimin dediği gibi çıkacağım. Böyle 1, 2, 3, 4, 5. Biraz daha kıralım. Böyle 1, 2, biraz daha. Çok az kaldı. Çıkmak üzereyim. 1, 2. Tamamdır arkadaşlar. Çıkmayı başardım. Neyse şimdi arkadaşlar elmasa giriyorum. Bu elmas kalbin içine giriyorum. Elmas kalp daha güzelmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Elmaslar kalpler var.
Aşkım bir tane bana yollar mısın?
Tamam aşkım, sana ben gerçeğini alacağım.
Tamam aşkım seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tane. Devam edelim arkadaşlar. Aha burada zombiler var. Zombiler var. Geberin lan zombiler. Şöyle kafandan vururum. Senin şöyle geber lan, geber lan. Allah saldırıyor bana, saldırıyor bana. Geber lan.
Hayır, bizi öldüremeyeceksiniz.
Gel lan buraya. Gelin. Üçünüzü birlikte pat. Allah vuramadım arkadaşlar, vuramadım. Ve pat. Şöyle gebereceksiniz. Sen de geber. Geber lan. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Sen de kafana pat. Gel lan buraya, bıçak fırlatıyorum sana. Hop. Gel buraya, gel buraya. Sen bıçakla öldüreceğim. Hop pat. Çok iyi.
Aşkım sen bıçak ustası mısın nesin ya?
Hadi aşkım, bıçak ustasıyım ben. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şöyle hop. Geçiyorum buraya. Ya yine aynısı var burada. Ben bu sefer buraya girmek istemiyorum bir tane.
Tamam aşkım girme.
Tamam aşkım, girmiyorum. Buradan şöyle devam edelim. Oo. Burada fırınlar var. Fırınlardan ben şalter mi arayacağım ya? Neyse arayalım bakalım arkadaşlar, burada yok. Aha benim ihtiyacım yok ki. Bunlar var. Şöyle arkadaşlar geçelim. Tamamdır. Aha burası neresi lan böyle? Allah'ım burası korkunça benziyor. Tamamdır şöyle. Allah eşek var burada. Eşek geber lan. Geber lan eşek. Allah öldürecek beni. Geber lan, geber lan. Allah sana. Bir dakika arkadaşlar. Geber. Geber lan eşek. Geber lan, geber lan. Allah'ım arkadaşlar bu ne? Şirin eşeği bana saldırıyor. Geber lan Allah. Şirin eşeğine bak. Şöyle geberteceğim lan sizleri. Geldim lan. Geberin lan, geberin lan. Öldüreceğim lan sizleri. Allah'ım arkadaşlar çok güçlüler. Ölmüyor bunlar. Geber lan artık, geber lan. Arkadaşlar öldüremiyorum, öldüremiyorum. Yardım edin. Aşkım yardım et.
Edemiyorum bir tanem edemiyorum.
Oh, geber lan. Geber lan artık. Gebertmem lazım seni. Oh arkadaşlar ölmek üzereyim, ölmek üzereyim. Kaç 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 kaç. Gel buraya. Al bunu, bunu kırarım seni. Kaç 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 kaç. İki canım kaldı, iki canım kaldı. Evet arkadaşlar. Onlardan intikam almak için geri geldim. Geberin lan geberin lan. Öldüreceğim lan bu sefer sizleri. Siz kimsiniz lan? Geber lan, geber lan. Öldürdüm arkadaşlar bu sefer. Allah mermim bitti. Bir dakika arkadaşlar, mermimi doldurmam lazım. Neyse tamam, öldüreceğim lan sizleri. Ya da öldürmeyeceğim. Direkt eşyaları alıp kaçacağım arkadaşlar. Şöyle buradan böyle. Buradan böyle.
Buradan şöyle. Tamamdır. Buraya atlayabilirsem arkadaşlar eşyaları alırım. Tamamdır, geçtik buraya da. Allah! Allah, bana saldırdılar. Geberin lan, geberin lan. Elmasları çal. Çal, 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 çal. Tamamdır. Şimdi kaçmam lazım arkadaşlar. Nasıl kaçacağım ama? Allah'ım yardım edin bana, yardım edin bana. Şuradan hemen. Allah. Bir dakika. Durun lan, durun lan. Kaçamıyorum. Arkadaşlar çok fazla eşek var. Bu şirin eşeği ne kadar güçlüymüş. Şöyle tamamdır. Geçmem lazım, dur. Lan durun lan. <laughs> Öldürmeyin beni. <laughs> Eşeklerden ölüyorum. Tamam. Kaçtım arkadaşlar, kaçtım. Kaçıyorum ben buradan. Tamamdır. Bütün paraları çaldım. Hemen kaçmam lazım. Neyse gençler. Bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eşeklerden daha yeni kurtuldum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.